Merhaba arkadaşlar. Bugün şahane bir tarifle geldim. Bayramlarda, özel günlerde, normal çay saatlerinizde kahve yanına harika bir cezerye yapacağım. Cezeryede havuç kullanacağım. Havuçlu cezerye. Ceviz kullanacağım. Ceviz istediğiniz kadar. Yine havucun miktarını siz belirleyin. Ben 3 tane havuç kullanıyorum. 3 tane havuç içinde bu kadar ceviz, bir kaseye yakın ceviz kullanıyorum. Buradan 2-3 yemek kaşığı havuç başına 1 yemek kaşığı olacak şekilde şeker kullanacağım. 1 yemek kaşığı nişasta var ve suyum var. Malzemelerim bu kadar. Çok basit, çok pratik bir tatlı olacak. Havuçların kabuklarını soyuyorum. Güzel yıkadım havuçları. Şimdi bu kabuklarını soyacağım. Bir de burada malzemelerin içerisinde tarçın var. Onu da hatırlatayım sizlere. Bir çay kaşığı da tarçın kullanacağım. Kendi lokumunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Parayla almanıza gerek yok. Hele ki de bu ekonomik krizde her zaman kendi yaptığımız, evde yaptığımız ürünler çok daha iyi olur. Aile bütçenize katkıda bulunursunuz. Hem de evde yaptığınız ürünler çok daha sağlıklı oluyor. Gerçekten içerisine ne kattığınızı biliyorsunuz. Bu cezeryeyi ve lokumları çok fazla fazla yapıp saklamayın. Bunlar çok uzun duran ürünler değil. Haftalık 15 günlük dolabınızda saklayabileceğiniz, 15 günlük dolabınızda tutabileceğiniz ürünler. O yüzden az az yapın. Taze taze tüketin. Şuraları alıyorum. Yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Şekli çok fark etmiyor. Zaten piştikten sonra blender yapacağım için isterseniz daha da küçültebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde tencereye atabilirsiniz. Havuçların hepsini doğradım. Üzerine bir su bardağı su ekleyeceğim. Şöyle üzerini geçecek kadar ekleyelim. Havuçlar piştikten sonra suyunu uçurabilirsiniz. Suyu fazla olursa da merak etmeyin.
Şöyle silme 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Eğer ki çok tatlı seviyorsanız şekeri bir kaşık daha fazlalaştırabilirsiniz. Ama ben çok fazla tatlı olsun istemiyorum. Şimdi ocağıma alıyorum. Havuçlar pişiyorlar. Biraz yumuşadılar. Şimdi ben onları blender yapacağım biraz. Küçülürse daha hızlı pişeceği için birazcık blender yapıyorum. İyice pişerse hem blender etmeniz hem de kendi özünü oluşturması daha güzel olur. Biraz küçülttüm, pişmeye devam ediyor. Güzelce blender ettim. Bu nişastanın içerisine de şöyle birazcık su koyuyorum. Çok az. Bir yemek kaşığı kadar su ekledim ve nişastayı burada çözdürüyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı nişasta var burada. Evet, bu şekilde güzelce çözdürdükten sonra pişen cezeryemin içerisine yavaş yavaş ekliyorum. Bu tarçını koydum. İsmi aklıma gelmedi bir ara. Sonra tarçını da burada güzelce sulandıracağım. Ondan sonra ekleyeceğim. Şöyle güzelce ezdim suda ve ekliyorum. Şu şekilde yapalım. Tarçınların hepsini alsın. Kaynatmaya devam ediyorum. Yine nişasta topaklanmasın diye tekrardan bir blender yapalım. Cezeryem pişerken şöyle parmaklarınızın ucuyla çok az tuz atalım. Minicik. Tuz birazcık tadını yumuşatıyor, değiştiriyor, güzel oluyor. Bakın koyulaşmaya başladı. Cevizini de ekleyeceğim. Bolca ceviz ekliyorum.
Cezeryem kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum. Cezeryeyi ocaktan aldım. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ekmek istiyorum. Bu isteğe bağlı. Bu benim önerimdir size. Yapmaya da bilirsiniz. Hindistan cevizini de ekledikten sonra bir karıştırıyorum. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında kalıbımıza dökeceğiz. Biraz soğuyan cezeryeyi şöyle bir kalıbın içerisine buzdolabı poşeti yerleştiriyorum bu şekilde. Bunun içerisine dökeceğim. İsterseniz düz bir tepsiye de yayabilirsiniz. Şu şekilde. Bunun dolapta bir gece beklemesi gerekiyor. Kesmeden önce bir gece dolapta tutmamız gerekiyor. Tenceremin içerisindekini hepsini de alacağım. Soğuduktan sonra içerisine evde olan bisküvilerden ufalayıp bisküvi de katabilirsiniz bu aşamada. Bütün işlemleri yaptıktan sonra. Şimdi bunun ağzını bu şekilde kapatacağım. Buzdolabında bir gece bekleteceğim. Dolaba yolluyorum. Bir gün dolapta bekledi. Havuç cezeryesini şöyle açıyorum. Şimdi poşetle kalıptan çıkarayım. Bakın bu şekilde. Şöyle ters çevirelim. Keskin bir bıçakla ince ince dilelim. Hafiften bastırarak sürte sürte dilelim. Şekerli tatlı seviyorsanız şekerini biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Benim şeker oranı biraz düşük oldu. Ben çok fazla şeker koymamak için böyle tercih ettim arkadaşlar.
Çayınızın kahvenizin yanına harika bir tatlı oldu. Bakın. Sizlere ikram ediyorum. Sizlerin yerine ben tadına bakıyorum. Harika. Dediğim gibi şeker oranını biraz yükseltebilirsiniz. Buzdolabında bir hafta rahatlıkla bekleyebilir. İçerisinde fazla nişasta yok, fazla şeker yok. Güzel kıvamı. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın.